Evet sevgili Fatsalılar, burası Ilıca'yı Akçakese'ye bağlayan bir grup yolu ve burada biliyorsunuz arabaların ve yayaların geçtiği bir köprü var. Her yağan yağmurda yükselen debide bu köprü kullanılmaz bir hale geliyor, yıkılıyor. Bu teknolojide, bu bilim çağında insanların Mars'a koloni kurmayı düşündüğü bir dönemde biz buraya bir türlü bir çare çözüm bulamadık. Burası her yükselen debide bu hale geliyor, yıkılıyor. Can kaybı, mal kaybı ve israf yadsınamaz. Ve gördüğünüz gibi yine bir sel ve yine yıkılan bir köprü. Buraya artık böyle geçici çözümler değil, beton yol gibi buradan yüksek bir köprü, yüksek bir yol yapmak gerekli. Artık yetkililere çare araması için bir feryat ediyoruz. Artık bu mağduriyetler yaşanmasını istiyoruz.